Haftada 2 gün yüzme. Dur. 3 gün. 3. 3. 3. 3 iyidir. Sabah 6'da.
Yani acaba alıştıra alıştıra mı başlasaydınız? Ne bileyim yani haftanın 3 günü, sabah 6, çok efor, zaten gece hayatınız var.
Yapamaz mıyım?
Yaparsınız, yazıyorum o zaman.
Yaz ya. Gece hayatı bitince düzene girer o.
Bitiyor yani gece hayatınız.
Azalıyor diyelim. Azalacak. Azalmalı. Ya zamanla azalır işte ya.
İnşallah Serkan Beyciğim, devam edelim.
Tamam. Güzel. Sporu hallettik. Şimdi sırada beslenme. Beslenme önemli.
Beslenme çok önemli.
Çok önemli. Şimdi 3 öğün yemek geliyor zaten.
Ama yemediğiniz için çöpe atılıyor. Biz onu bitirelim bence.
Sen bana bir kadın bul. Her gün eve gelsin, doğru düzgün yemek yapsın.
Ama şimdi siz evde olmadığınız için hiç her gün gelmesin. Bence haftanın 2 günü gelsin.
Ya Burcu değişeceğim diyorum. Bambaşka bir adam olacağım diyorum. Tutuyorsun beni.
Serkan Bey niye tutayım seni? Allah Allah, keşke olsanız olun. Yani neden olmasın?
Olacak. Olmaya başladı bile. Bu hafta ilk adımını atıyorum hatta.
Nasıl atıyorsunuz ilk adımı?
Düzenli ilişkiye geçiş yapıyorum. No more Mr. Casanova. Adios, Signor Casanova. Au revoir, Monsieur Casanova. Bitti. Bitti. Hiç bakma öyle. Bakma öyle ya. Bitti. Göreceksin. Hatta en yakından sen deneyimleyeceksin.
Ben mi deneyimleyeceğim?
Evet.
Ama yapma bana şunu şimdi ya. Yapma şunu.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Yine aylık arızasını yaptı titrek.
İsmiyle müsemma.
Nasıl?
Yok bir şey, yok bir şey. Atla hadi. Borcum var sana zaten. Yoldan çekici ararız.
Teşekkür ederim. Bir çantamı alıp geleyim.
Bu arada çok açım, yemeğe gideceğim. Sen de geleceksin.
Tamam. Dedeciğim ah. Ne yapıyorsun be?
Kahretsin ya.
Bittim ben ya. Mahvoldu araba, çizildi. Ne yapıyorsun kardeşim? Dur be kardeşim. Zaten araba çizilmiş. Ayvayı yedik.
Yedin tabii. Ne yaptın sen de böyle? Dikkat etsene biraz.
Hande Hanım öğrenirse kovar beni değil mi?
Kovar tabii, hak ettin.
Mustafa abicim eline sağlık.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Yesene.
Ne güzel bir yermiş burası. Şaşırttınız beni vallahi.
Neden?
Ne bileyim alışkınız ya sizi böyle magazinde hep havalı havalı yerlerde görmeye. O yüzden bir değişik geldi.
Gün 24 saat Burcucuğum. Magazin sadece bir anını yakalar. Onların göstermeye çalıştığı adam değilim ben. Senin bunu çoktan anlamış olman gerekirdi. Magazinden takip ettiğine göre merak ediyorsun beni.
Yani şey, asistanınızım ya. Ondan böyle tanımam lazım sizi. O yüzden falan filan.
Güzel. Hamburger bitene kadar süren var. Sor istediğini.
İstediğimi.
Aynen.
Tamam. Soruyorum o zaman. Uzun ilişki meselesi nasıl gidiyor?
Güzel soru. Ha. Planlıyorum bir şeyler.
Ne? Bu 10 sene önceki defteri açmayacaksınız inşallah.
Gerçekten ettiğin lafa bak, açtığın konuya bak. Hızlı ye hamburgerini, tamam.
E vallahi siz bana dediniz istediğini sor diye. Ne yapayım?
İyi tamam, ben de o zaman kestirmeden cevap veriyorum. Kafamda biri var.
Kim?
Çok tatlı. Böyle bıcır bıcır, konuşkan. Ağzına geleni söyleyen. Beni arada gıcık eden ama genel olarak etrafımda olmasından memnun olduğum biri.
Diyorsunuz.
Evet. Tahmin edebildin mi kim olduğunu?
Yo.
Burcucuğum hoş geldin. Otursana. Burcu çok heyecanlıyım. Yani ilk defa böyle doğru bir karar vermiş gibi hissediyorum.
Açıkçası sizden hiç beklemiyordum.
Ben de kendimden beklemiyordum. Bu yaptığım tuhaf bir şey gibi de geliyor ama bir yandan buna şahit olman gerekiyordu. Sen bunu görmeyi hak ediyorsun.
Tam olarak neye şahit olacağım?
Gel.
Merhaba canım.
Hayatım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz tekrar denemeye karar verdik.
Evet. Biraz da senin sayende Burcucuğum her şey. O yüzden ikimiz de sana sürpriz yapıp teşekkür etmek istedik.
Gel otur.
Çok sevindim. <laughs> Hayırlı olsun. Ben bu tuvalete kadar